Peki gözümüzde katarak var, ne yapacağız? Bunun herhangi bir ilaçla tedavisi mümkün mü? Maalesef mümkün değil. Tek tedavimiz cerrahi. Cerrahide günümüzde küçük kesiden yapılan cerrahi ile gözün içerisine girilip göz merceğinin ön zarında bir açıklık oluşturulur. Gözün merceğin içerisinde bulanıklaşan, kataraktlaşan doku çıkartılır ve ön zar ve arka zar arasına yapay bir mercek yerleştirilir. Biz buna katarak cerrahisi ameliyatı diyoruz. Yaptığımız cerrahideki uyguladığımız mercekler çeşit çeşit. Eğer bir kişinin yakın görme problemi de başladıysa, son zamanlarda çok duymuşsunuzdur, akıllı mercek dediğimiz bir sistem var. Aslında bu merceğin bir hafızası yok, yani bir aklı yok. Biz hekim olarak doğru hastaya doğru mercek seçimiyle bu merceklerin günümüz teknolojisiyle geliştirilen dizayn yapıları sayesinde hem uzak hem orta hem de yakın görüşü birlikte sağlayarak gözlükten de kurtararak kişiyi katarakt ameliyatıyla gözlüksüz bir hayata başlatabiliyoruz. Ama bu kullanılan merceklerin her hastaya uygunluğu farklı. Örneğin bir gözümüzün arkasında sarı nokta hastalığı varsa ya da sinir lifi kaybımız glokoma bağlı oluşmuşsa bu akıllı dediğimiz mercekler o zaman akılsız hale geliyorlar ve daha da görme seviyesini düşürüyorlar. O yüzden bir kişinin ameliyat esnasında gözün içerisine hangi merceğin konulmasını ve hangi merceğin daha uygun olmasını göz hekimi karar verir. Ve hastaya detaylı bir şekilde mercek seçeneklerini sunar. Mercek seçeneklerini sunduktan sonra ortaklaşa karar verilerek bu mercek ameliyatla kataraktlaşan mercek çıkartılır ve gözün içerisine yeni mercek konulur.